Şimdi dönelim İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in baş danışmanı ve Balıkesir Milletvekili adayı Turhan Çömez'e. Turhan Bey, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Turhan Bey, şimdi hepimiz gideceğiz, 14 Mayıs günü oyumuzu kullanacağız. Sonrasında da sandıktan ne çıkacağını beklemeye başlayacağız. Fakat böyle bir korku salma siyaseti de yürüyor bir taraftan. Hani 14 Mayıs günü ne olabilir acaba? İktidar ne planlıyor olabilir? Süleyman Soylu işte ne bileyim bir takım sokak hareketlerine işte ihtimaline ilişkin hazırlık mı yapıyor falan gibi böyle aklımızda bir sürü sorular dolaşıyor. Biraz sanki böyle endişeler taşımamızı istiyorlar gibi. Şunu sorayım size. Sizce Süleyman Soylu seçim akşamına ilişkin bir plan, bir hazırlık yapıyor mu? Ve biz bu durumdan endişe etmeli miyiz?
Çok teşekkür ederim. Çok önemli bir soru İnan Bey. Aslında 6 haftadır biz sahalardayız. Çok yoğun bir kampanya çalışmamız var. Ve toplumda inanılmaz bir değişim arzusu var. İnanılmaz bir bıkkınlık var, öfke var. Ve hükümeti artık özellikle AKP iktidarını hak ettiği yere gönderme iradesi var. Bunu net olarak görüyoruz. Fakat son birkaç gündür şuna da tanık olmaya başladım. İnsanlarda ciddi olarak bir kaygı ortaya çıktı. Yani bu İçişleri Bakanlığı'ndan gelen bu açıklamalar, kamuoyuna yansıyan bu tartışmalar aslında halkta da bir kaygı oluşturmuş ve ağırlıklı olarak gittiğim her yerde insanların ilk sorusu seçimler güvenli olacak mı? Endişelenmeli miyiz? Dışarı çıkmayalım mı o gece? Bir şey mi olur? Bu havayı yaratması bile iktidarın aslında bu korku iklimini, bu endişeyi, bu tereddütü yaratması bile iktidarın ne kadar yönetim konusunda beceriksiz olduğunu ya da iyi niyetli olmadığını gösteriyor. Ben de bu söylemlere katılacağım. Yani biz savaşa gitmiyoruz, seçime gidiyoruz. Sonuç olarak 21 yıllık bir iktidar var. Millet memnunsa devam kararı verecek, yeter diyecek veyahut da ve yepyeni bir dönem başlayacak. Bizim iddiamız, bizim talebimiz, bizim umudumuz toplumun değişim arzusuna cevap verecek bir sonuç ortaya çıkacak. Tek adam rejimi tarihin karanlık sayfalarına gömülecek ve millet iradesi yeniden parlamentoda tecelli edecek. Dolayısıyla bu bir açıkçası toplumsal talep ve bu bir demokrasi. Niye bundan rahatsız oluyorsunuz? Nedir bu öfke? Nedir bu kaygı? Yani millet iradesini bu kadar hafife almak ya da milletin taleplerinden bu kadar korkmak neyin nesi? 15 gündür, 20 gündür başta Erdoğan olmak üzere etrafındaki avanelerinden akıl almaz şeyler duyuyoruz. Ve biz bunlara cevap vermekten kamuoyuna neler yapabileceğimizi anlatamaz hale geldik ve toplumu bunlarla, toplumun gündemini bunlarla meşgul etmeye çalışıyor iktidar ve korku salarak belki de toplumun kanaatlerini şekillendirmeye çalışıyor.
Dolayısıyla bunlara bir an önce son vermesi, topluma sükunet ve güven vermesi, bu seçimlerin huzur içerisinde yapılacağını ve sonuçlara herkesin itaat edeceğini, kabul edeceğini ve bu değişimin, bu dönüşümün son derece demokratik, son derece barışçıl, huzur içerisinde olacağının teminatını vermesi lazım. Yani Erdoğan'ın son açıklamaları kabul edilebilir gibi değil. Öte yandan İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamalar 14 Mayıs'ı bir darbe girişimiyle eşleştirecek bir söylemi bile kendine yakıştırabildi İçişleri Bakanı. İnanılır gibi değil. Seçim kararını alan sizsiniz. Anayasa 101'i ihlal ederek Cumhurbaşkanı aday yapan sizsiniz. 17 tane bakanınızı istifa ettirmeyerek seçime götüren sizsiniz. Eski seçim yasasıyla gidilmesi gereken süreci tanımayıp yeni seçim yasasıyla seçime giden sizsiniz. Yasaları ayakları altına alan, ihlal eden sizsiniz ve bu kararı da alan sizsiniz. Biz de bunu bir demokratik olgunlukla karşıladık. Yasal taleplerimizi ilgili mercilere ilettik ve şu anda sahada son derece demokratik bir mücadele veriyoruz. Ne oluyor yani? Falancaya verirseniz, Millet İttifakı'na verirseniz FETÖ gelecek. Millet İttifakı'na verirseniz terörü destekleyeceksiniz. Ya kalkın da 21 yıldır bu ülkeyi ne hale getirdiğinizin bir hesabını verin. Millet açlık içerisinde İnan Bey, sefalet içerisinde. Patates olmuş 20 lira. Bakın kampanya başladığında patates 10 liraydı. Bugün patates 20 lira. Yani 4-5 hafta içerisinde patatesteki enflasyon %100 olmuş. Millet, her gittiğim yerde insanlar bana filelerini gösteriyorlar. Boş çantalarını, boş poşetlerini gösteriyorlar. Alışveriş yapamaz hale geldiler. Herkes çocuklarıyla çıkıyorlar karşımıza. Ne yapacaksınız bu çocuklarımız için? Bunların geleceği için ne yapacaksınız diye feryat ediyorlar. Böyle bir atmosferde bunun hesabını vermesi gereken ya da bununla ilgili söz söylemesi gereken iktidar milleti korkuya sevk ediyor. Yapılan bu açıklamaların üzerine İçişleri Bakanı'nın askeriyeyi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni devreye sokma görüntüsünü ya da bir anlamda tereddütü ortaya koyması akıl alır gibi değil. Bu ülkede seçimi yönetecek olan YSK'dır. Bizler demokratik olarak sandığa gideriz. Sandık müşahitlerimiz oy tutanaklarına, sandık tutanaklarına sahip çıkarlar. Biz sonuçlara bakarız. Sizler yani YSK olarak sonuçları açıklarsınız. Ne var bunda yani, ne oluyor? Bu korkunun, bu endişenin ya da toplumu paniğe sevk etmenin gereği nedir? Ama bunun bir tek sebebi var. Çok uzatmayacağım. Belki başka sorularınız da vardır.
Hı hı.
İktidar artık gittiğinin farkında İnan Bey.
Hı.
İnanılmaz bir şekilde endişeliler, kaygılılar, korku içerisindeler. 21 yıllık iktidar artık altlarından kayıp gidiyor. Ankara'da biz bunlara tanık oluyoruz ama sahada bunların iz düşümlerini de görüyoruz. Sahada iktidar yok. Devasa harcamalar var. İnanılmaz bir bütçeyle inanılmaz harcamalar yapılıyor. Araçlar, Işıltılı panolar, efendim billboardlar, her tarafta bayraklar ama iktidar mensupları, adayları sahada yok. Çünkü millete söyleyecek şeyleri yok ve çok yerde tanık olduğum olayları anlatayım size. İnanılmaz tepkiyle karşılaşıyorlar. İnsanlar öfkeyle reaksiyon gösteriyor. Farkındalar. Hem anketler gösteriyor hem sahalar gösteriyor ki artık iktidarları bitiyor ve bunun yüzünden bu kaygıları ne yazık ki bu şekilde topluma da yansıtıyorlar.
Hı hı. Turhan Bey, şimdi bu İzmir'de Murat Bakan'ın anlattığı askeriyeye giden şey yazı, talimat diyemeyiz ona. İçişleri Bakanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne talimat veremez, yazı diyelim. Yani seçim akşamı işte zırhlı araçlar hazır olsun, hava araçları hazır olsun. Ondan sonra her an ihtiyaç duyulabilir. Neden ihtiyaç duyulacaksa devletin polisi var, jandarması var. Bu sizce işte Süleyman Soylu'nun 14 Mayıs akşamına ilişkin bir planı mı yoksa şunu mu istiyorlar? Biz bunu konuşalım. Ya bu talimat niye gitmiş olabilir? Süleyman Soylu ne pişiriyor olabilir? Ne yapmayı düşünüyor olabilir? Bu da işte seçmende korku yaratsın. Bu korku da sandıkta bizim lehimize bir reaksiyon üretsin. Hangisi sizce?
Ben Süleyman Soylu'nun o geceyle ilgili bir planı olduğu iddiasına katılmak istemiyorum. Düşünmek dahi istemiyorum. Yani olmadığını savunmayacağım ama böyle bir iddiayı düşünmek dahi istemiyorum. Benim öngörüm ya da benim tahminim sanal gündemlerle toplumu meşgul etmek birincisi. Az önce söylediğim gibi bakın Türkiye'nin gerçek gündemi ekonomi, Türkiye'nin asıl gündemi mülteci problemi, Türkiye'nin gerçek gündemi işsizlik, yavruların geleceği. Bunları konuşamıyoruz biz sahada. Bunları konuşacak zamanımız olmuyor. Dolayısıyla bir, gerçek gündemler konuşulsun istemiyor. Çünkü bununla ilgili söyleyecek sözleri yok, millete verecek vaatleri yok, savunacak yüzleri yok iktidarın. Birincisi bu. İkincisi toplumu bir anlamda korkutarak ya da bundan önce biliyorsunuz bundan önceki seçimlerde iki seçim arasında yaşanan terör eylemleri sebebiyle toplum güvenlik kaygısıyla hareket etti.
Hı hı.
Bu güvenlik kaygısının insanların oy motivasyonu, oy verme davranışları üzerindeki etkisini iyi bildikleri için acaba buradan biz yine güvenlik kaygısıyla oy devşirebilir miyiz düşüncesi olabilir. Böyle bir düşünce vardır demiyorum, olabilir diyorum. Çünkü yaşanan bu süreç akılla veya demokratik teamülle izah edilebilecek bir şey değil. Bu arkadaşların kafasının arkasında ne olduğunu analiz etmek çok kolay değil. Ama bildiğim bir şey var. Derin bir korkuları var, derin bir kaygıları var, derin bir endişeleri var. Koltuk altlarından gidiyor. Türkiye'ye demokrasi geliyor. Artık tek adam rejimi, ben yaptım oldu mantığıyla her şeyi yapabilme kabiliyetleri ellerinden alınıyor.
Hı hı.
İşte o sebeple insanların güvenlik kaygısıyla oy verme motivasyonlarını manipüle etmek isteyebilirler. Birincisi bu. Ama asıl asıl benim gördüğüm şu ki sahadaki gerçek gündem konuşulsun istemiyorlar.
Hı hı.
İnsanların açlığının, sefaletinin, içinde bulundukları ekonomik krizin Derinliğinin ve boyutlarının konuşulmasını istemiyorlar. Gündemi saçma sapan şeylerle, absürt tartışmalarla meşgul edip son güne kadar götürmeye çalışıyorlar. Ancak bunun tutmadığını görüyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar, milletin feraseti, milletin basireti Ankara'daki bu oyun kurucuların çok önünde gidiyor ve millet ders vermeye hazırlanıyor İnan Bey.
Evet. Turhan Bey, Kemal Kılıçdaroğlu biz seçimi kazandığımız zaman demişti. İşte kutlamak için sokağa çıkmayın dedi seçmene. Millet İttifakı'na oy verecek seçmene seslenirken. Siz katılır mısınız bu tavsiyeye? Çünkü işte bir takım sakıncalı sonuçları olabileceğini düşünüyor Kemal Kılıçdaroğlu bunun. Siz de bu tavsiyeyi verir misiniz seçmeninize? Ve bunun dışında buna ilişkin, yani 14 Mayıs akşamına ilişkin söylemek istedikleriniz var mı?
Ben açıkçası Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu talep ve tavsiyesinin arkasının mutlaka dolu olduğunu düşünüyorum. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız kendisi. Şüphesiz kendisine önemli bilgiler ve değerlendirmeler geliyordur. Mutlaka arkası doludur. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu çağrıyı yaptığı güne kadar aslında her gittiğim yerde hep şunu tekrar etmiştim. Ne olursunuz sandığa erkenden gidin. Bu bir demokrasi şöleni. Bu Türkiye'nin önümüzdeki 100 yılını tayin edecek bir demokrasi şöleni. Ve biz bu kararlılıkla, bu azimle tek adam rejimine son vereceğiz. Türkiye'de yeniden yöneten ve denetleyen parlamenter rejimi getireceğiz. Türkiye'ye barış gelecek, huzur gelecek, dostluk ve kardeşlik gelecek, insanların yüzü gülecek. Hep bunu söyledim ve mutlaka erkenden sandıkların başında olun. Ve sandıklar açılmaya başladıktan sonra da ne olur oraları terk etmeyin. Çünkü sizin yasal hakkınız, sandık sonuçlarını görün, gözleyin ve orada bulunun. Akşam da bu bir demokrasi şöleni olduğu için meydanlarda olun. Bu benim çağrımdı. Benim bu çağrıyı yapmamdaki sebep aslında Türkiye'deki bir barışın, bir huzurun, bir coşkunun, bir demokrasi şöleninin sokaklara yansıması talebiydi. Ancak belli ki Sayın Kılıçdaroğlu bunun daha sonra bir gerginliğe dönüşme ihtimalini göz önünde bulunduruyor. Şüphesiz bilgisi vardır. O bakımdan sükunetle izlemek ve makul davranışlarla bu süreci değerlendirmek, geçirmek ve kutlamayı böyle yapmak sanıyorum en doğru olanı. Çünkü 21 yıllık bir iktidar artık altlarından gidiyor. Bunun kaygısını şüphesiz yaşayacaklardır. Ben eski arkadaşlarımı, eski yol arkadaşlarımı, eski siyaset arkadaşlarımı tanıyorum. Ciddi manada kaygılılar, ciddi manada öfkeliler. Süleyman Soylu'nun da diğerlerinin de ekranlara yansıyan, kamuoyuna yansıyan bu söylemlerinin, bu gerginliklerinin, bu absürt tutumlarının arkasında bu yatıyor. Erdoğan bu ülkenin seçilmiş bir cumhurbaşkanıdır. Birçok yönünü eleştiririz ama hala cumhurbaşkanıdır ve ona o noktada saygı duyuyoruz. Fakat akıl alır gibi değil.
Erdoğan bir sahte videoyla, fake videoyla bir teröristi meydanlarda Sayın Kılıçdaroğlu'nun görüntülerinin arkasını ekleyerek politika yapıyor, siyaset yapıyor ve milleti korkutarak yalan bilgiyle, iftirayla ve dedikoduyla oy devşirmeye çalışıyor. Yazıklar olsun bu anlayışa. Bu kadar mı ayaklar altına alınabilir bir insanın siyasi davranışı? Dolayısıyla bunu yapabilen, bu kadar öteye, ileriye gidebilen bir anlayışın tabii ki seçim gecesi bir agresif tutum içerisine girebileceği endişesi Sayın Kılıçdaroğlu'nda da var, öyle anlaşılıyor. Barışçıl bir lider, demokratik bir lider, herkesi kucaklayan bir lider. Bizim de adayımız. O bakımdan bu tavsiyeye hepimizin uyması gerekiyor. Şu kaygıya da küçücük bir cevap vereyim izninizle. İnsanlarda sandık konusunda büyük bir endişe var. Her gittiğimiz yerde bize politikalarımızı sormadan ne olursunuz sandığa sahip çıkın diyorlar. Lütfen sandıklarda bir şey olmasın. Kimsenin endişesi olmasın. Bütün sandık müşahitlerimiz hazır, sandık görevlilerimiz hazır. Hepsi eğitimliler. Sabahlara kadar bu konuda çalıştılar ve sandık müşahitlerimizin hepsi hazır. Zamanında ve doğru bir şekilde sandık tutanakları, ıslak imzalı tutanaklar alınacak, merkezlerimize iletilecek. Bizim datalarımızda, bizim verilerimizde bunlar hazır hale gelecek ve biz hem Millet İttifakı olarak bu verileri kendi bünyemizde değerlendireceğiz, hem de genel verileri takip edeceğiz. Avukatlarımız, hukukçularımız eğitimli, zamanında itirazlar yapılacak. Kimsenin endişesi olmasın. Ne olursunuz sandığa gidin. Lütfen hepiniz sandığa gidin. Hiç kimsenin korkusu olmasın. İktidar cephesinden ne gelirse gelsin, hiçbir tehdite, hiçbir yalana, hiçbir iftiraya ve dedikoduya mahal vermeyin. Sandığa gidin ve o sandıklardan demokrasiyi çıkartın ve bu tek adam rejimini, bu ucube sistemi tarihin karanlık sayfalarına gömün. Bütün talebim budur milletimizden.
Evet. Turhan Bey, son sorum şu. Bir de seçim akşamı, yani oy sayımı başladıktan sonra işte internet kesilebilir mi? Anadolu Ajansı'nın mesela 31 Mart seçimlerinde sonucu geciktirdiğini, verileri tazelemeyi geciktirdiğini falan da görmüştük. İşte mesela ilk Anadolu Ajansı'nın verisinde ilk sonuçlar gelmeye başladığında Cumhur İttifakı önde görünebilir. Erdoğan böyle çok büyük bir farkla öndeymiş gibi gösterilebilir. Gerçi bize Anka'nın sonuçlarını da aktaracağız, Anka Haber Ajansı'nın. Orada da bir takım işte ihtimallere dair öngörülerde bulunanlar var. Ona ilişkin de seçmene bir uyarıda bulunmak ister misiniz? Yani o akşam sabırla beklemek, Millet İttifakı'ndan gelecek açıklamaları takip etmek vesaire önemli olacak mı?
Şüphesiz çok önemli olacak. Tabii bu kaygılar ister istemez var. Çünkü insanlar korkuyorlar. AKP iktidarının nasıl bir iktidar olduğunu artık toplum biliyor. İster istemez her şeye tereddütle ve şüpheyle bakıyor. Büyük bir değişim arzusu var ve tek adam rejimine son verme konusunda büyük bir kararlılık var. Kimse bu sürecin riske edilmesini istemiyor. İktidardan gelebilecek herhangi bir olumsuz adıma kimsenin tahammülü yok. Ve bu sebeple özellikle internet konusundaki yavaşlatma iddiaları toplumda büyük bir endişeyle karşılanıyor. Bunu da anlıyorum.
Gayet doğal bir şey bu. Fakat şunu söyleyeyim. Veriler bizim elimizde olacak. Biz sandık sonuçlarını kendimiz alacağız. En sağlıklı şekliyle merkezlerimize ulaştıracağız. Bir tereddüt olması halinde ilk 24 saat içerisinde gecikmeden yasal sınırlar içerisinde hukukçularımız gerekli yerlere müracaatlarını yapacak. Bu konuda son derece donanımlı, eğitimli ekiplerimiz var. Gereken zamanında yapılacak. Bu tür spekülasyonlar olabilir. Bakın, kafalarının arkasında böyle bir şey olabilir. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, neyi yavaşlatırlarsa yavaşlatsınlar, hangi endişeyi topluma salarlarsa salsınlar, hangi korkuyu yöneterek süreci sevk ve idare etmeye çalışırsa çalışsınlar, netice alamayacaklar. Uzun demokrasi kuyruklarını oluştursun milletimiz, coşkuyla sandığa gitsinler. Eğer bir tereddütleri varsa, anlamamışlarsa, karışık olabilir oy pusulası. Ne olur oradaki görevlilere detaylı bir şekilde sorun. Çok dikkatli oyunuzu kullanın. Her bir oyun son derece değerli olduğu bir seçim sürecindeyiz. Ve bu seçim Türkiye'nin yavrularının, evlatlarının geleceğinin oylanacağı bir seçim olacak. Demokrasinin, hukukun, insan haklarının, özgürlüklerin oylanacağı bir seçim olacak. Ve tek adam rejiminin, bu ucube sistemin yok olup gideceği bir seçim olacak. Kimsenin endişesi olmasın, hiç kimsenin korkmasına gerek yok. Millet İttifakı olarak son derece hazırlıklıyız. Son derece dinamik bir ekip kurduk. Kimsenin kaygısı olmasın. Ama ne olur oy kullanın ve sabırla, sükunetle, umutla ve heyecanla Millet İttifakı'ndan gelecek açıklamaları ve doğru bilgileri bekleyin.
Turhan Çömez, çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için sağ olun.
Teşekkür ederim.
Size de bol şans dilerim 14 Mayıs'ta.
Sağ olun.
Siz de sandıktan sandığa yarışacaksınız bir milletvekili adayı olarak.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Size de teşekkür ederim. Hoşça kalınız.